Buradan bürokratlara sesleniyorum. Biliyorum onlar da bir panik içinde. Hiç merak etmesinler. Üç kategori bürokrat olduğunu <laughs> biliyorum. Bir, kendilerini iktidarın bürokratı olarak değil, devletin bürokratı olarak görüp, evet, siyasi otoriteye doğal olarak emrine, talimatına uyan, demokratik bir ülke olarak uyan ve yanlış yapmamış bürokratlar. Herhangi bir yanlışa imza atmamak için gerektiğinde makamını terk etmiş bürokratlar. Gerektiğinde o imza atmadığı için cezalanmış bürokrat. Onlar hiçbir şeyden korkmasınlar. Onlara sonuna kadar sahip çıkarız. İkincisi, yanlışa bulaşmamaya çalışmış ama işten de mümkün olduğu kadar ihmal düzeyinde diyeyim şeyler olmuş bürokratlar. Onların da idari bir şeyi var, sorumluluğu var. Ama üçüncüsü, bulundukları makamı kendi şahsi çıkarları için kullanmış, yakınları için kullanmış. Ve sanki iktidardan hiç gitmeyecekmişcesine hoyratça bu makamları kullanmış olanlar, işte onlar korksunlar. İşte onlar korksunlar. Çünkü bu devlet bizim için beytülmal, hazine, milletin devlete emanetidir. Milletin devlete emaneti devlet bürokratları ve devlet adamları, siyasetçiler üzerinden yürür. Biz bunları ayırt edecek tecrübeye sahibiz. Özetle o dürüst bürokratlar hiçbir şeyden korkmasınlar. Bizim onlara ihtiyacımız var. Devlette süreklilik vardır. Daha da ehil kadrolarla, her bir partide çok kuvvetli kadrolar var. Onlarla güçlendireceğiz ama asla partizanlık yaşanmayacak. Asla rovanşizm olmayacak. Burada da iki çizgi var. Bir çizgi hukukun egemenliği. Kimse la yüsel değildir. Yani kimse hesap verilemez diye bir üst kategoride değil. Herkes hesap verir. Diğer uç nokta ise rovanşizme asla izin vermeyeceğiz. Yani geldik ve geçmiş dönemin hepsi suçludur diyerek böyle devleti hallaç pamuğu gibi bürokrasiyi atan bir yaklaşım da doğru değil. Adaletle hükmedeceğiz ve yanlış işi olanı cezalandırırken hiçbir yanlışla bulaşmamış olanları da taltif edip en iyi şekilde devlet hizmetinde değerlendireceğiz.